Hepinize merhaba. Bugün yine bir Instagram takipçi arttırma videosuyla beraberiz. Bundan önce herhangi bir sosyal medya işiniz varsa WhatsApp fake numaradır, hesap kapatma, hesap açma, takipçi beğeni, hesap satışı, bu tarz şeyler için bana bu Instagram adresinden veya altta bırakacağım WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Neyse, bunu söyledikten sonra hemen takipçimizi nasıl arttıracağız ona geçelim. Öncelikle şuradan ayarlar, gizlilik diyeceksiniz ve şurada hesabınızı herkese açık konuma getireceksiniz. Bakın burada zaten benimki herkese açık. Evet, bunu söyledikten sonra size aşağıya site linkleri vereceğim. Bu sitelere giriş yapmanız gerekecek. Bütün sitelerin mantığı aynı. Bir fake hesap açacaksınız. Bu fake hesapla giriş yapacaksınız. Kendi kullanıcı adı ve şifrenizi kesinlikle ve kesinlikle hiçbir yere girmeyin. Ben hemen giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girişimi yaptım. Daha sonra şuradan takipçi gönder seçeneği var ya. Şöyle oraya basıyorsunuz. Şöyle takipçi gönder. Daha sonra buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Şöyle ve kullanıcıyı bul diyorsunuz. Daha sonra zaten gönderim başlat dediğinizde takipçilerinizi gönderecektir. Bakalım tekrardan biz dört yüz otuz dört takipçimiz var. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi dört yüz otuz beş olduk. Bu şekilde takipçileriniz artacaktır. Evet, bakın takipçiler hala gelmeye devam ediyor. Bu şekilde verdiğim sitelere tek tek giriş yaparak her saat başı krediniz de yenileniyor. Çok hızlı bir şekilde takipçinizi kasabilirsiniz. Evet, artık dakikada yüz tane mi kasarsınız? Günde bir K mı kasarsınız? Bu tamamen sizin kendi uğraşmanıza kalmış. Evet, video bu kadardı. Dediğim gibi kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.